Bugün size terliklerimle geldim. Acity Alışveriş Merkezi Ceyo açıldı. Biz bugün Ceyo'dayız. Her ne kadar mevsimsel olarak görünse de terlik giymek aslında öyle değil. Çünkü biz terlik giymeyi seviyoruz. Rahatımıza düşkünsek eğer. Evde de dışarıda da giyebileceğiniz birbirinden güzel terlikler yıllardır Ceyo'da var. Ceyo'nun en büyük özelliklerinden bir tanesi tabii ki de bu rahatlığı aynı zamanda sağlıklı yapısıyla desteklemesi. Ceyo'nun terlikleri 7'den 77'ye her yaş grubuna uygun biliyorsunuz. Anne, çocuk, baba hepiniz gelip Ceyo'dan giyinebilirsiniz aile boyu. Tabii ki de çocuklarımız için gelişim çağında olduklarından giyecekleri ayakkabılar, terlikler çok önemli. Ceyo'nun en büyük özelliklerinden bir tanesi biraz önce de söylediğimiz gibi sağlığımızı düşünmesi. Çocuklarımız için de bu böyle. Bütün ayakkabılar, terlikler burada ortopedik. Yaz aylarında dışarıda giymeyi tercih etsek de aslında evlerimizde 7/24 terliklerimizi giyiyoruz. İşte bu giydiğimiz terliklerin sağlığımıza uygun olabilmesi çok önemli. Bunu gerçekten önemseyin. Bu yüzden Acity Alışveriş Merkezi Ceyo mağazasına gelin.